Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, İslamiyet'te öyle bir sır var ki bir kere Müslüman olduktan sonra, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda bulunduktan sonra, onun o tatlı sohbeti, nurlu kalbi ve atmosferine, mıknatıs alanına girdikten sonra insanlarda öyle bir değişiklik meydana geliyor ki harikulade bir şey yani. Yılanın kavundan sıyrılıp çıktığı gibi, kavunu orada bırakıp yepyeni bir deriye kavuşması gibi, insanlar eski hayatından, eski karakterinden, icabında, eski yaşantılarından çıkıyor, yepyeni bir mahiyet alıyor, yepyeni bir güzellik kazanıyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz'deki değişim mesela çok enteresandır. Sonra bu insanlar İslam yolunda bu kadar fedakarlık yapmakla beraber ahlak açısından da Peygamberimizi gözlerinin önünde görüyor ve onu numune alarak çok değişiyorlar. Yani bambaşka bu cimri insanlar infakta birer kahraman oluyorlar. Aslında imanı olmayan, Allah'a ve ahirete imanı olmayan insanın elbette ki bir mal toplama sevdası olur. Çünkü bu dünyada onu büyük yapacak, başkalarına üstün gösterecek, tutacak maldır, makamdır. O da elinde ne kadar çok olursa o kadar güçlü olur başkalarına karşı. Ama bakıyoruz ki sahabe Müslüman olduktan sonra varını yoğunu ve bu arada da canının yongası olan malını Allah yolunda infak etmeye başlıyor. Hayran kalıyorsunuz. Ayet-i kerime iniyor, bildiğiniz hikaye. Medine'nin camisinin bitişiğinde bilmem kaç dönüm arazisi, hurma bahçeli, içinden su fışkıran güzel malını ayet-i kerime diyor ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. En sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe, vermedikçe gerçek manada iyiliğe erişemezsiniz. Ashab-ı kiram düşünüyor, benim en çok sevdiğim mal budur. Ya şehrin içerisinde bir hurmalık bahçesi, zaman zaman Peygamberimiz de girer, serin suyundan içer ki işte orada istirahat edermiş. Bulunmaz bir mal. Ya Resulallah, ben bu ayetteki iyiliğe erişmek için bu hurma bahçemi Allah yolunda infak ediyorum. Buyurun bildiğiniz gibi kullanın buyuruyor. <clears throat> Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah kabul eylesin onu akrabaların arasında bölüştür buyuruyor. En sevdikleri maldan vermeleri gibi kendileri muhtaçken dahi verir hale gelmişlerdi. Kendileri muhtaçken başkasına muhtaç olduğu o malı Allah rızasını kazanmak için infak etmek, ikram etmek. Müthiş bir duygu ya. Ashab-ı kiramda bu tür olayları çok görürüz. Allah yolunda cihatları, karakter kazanmaları ve adaletleri, birbirlerini Allah için sevmeleri, buğzlarını Allah için, yani sevdiği de Allah için, sevmemesi de, buğz etmesi de Allah için. Adaleti ayakta tutuşları, Allah'ın kendilerini gördüğünü bildikleri için babaları, anneleri, kabilesinin aleyhine bile olsa doğru şahitlik yapmaları, kardeşlik hak ve hukukuna riayet etmeleri, daima muttaki, daima murakaba üzere kendisini kontrol eden bir İslamiyet yaşamaları, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim almak ve öğrendiklerini kendilerinde uygulamak için ilme ve amele düşkün olmaları onları sevdiriyor bizlere karşı. Ve ibadetleri. Bazen o kadar dalıyorlar ki evlerini ihmal ediyorlar, ailelerini ihmal ediyorlar, dünyalarını ihmal ediyorlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları ikaz buyuruyor. Aşırı gitmeyin diye. Her şeye, herkese hakkını veriniz diye. Hayırda yarışmaları, <clears throat> dünyaya değer vermemeleri, ahirete rağbet etmeleri, her hususta ahireti daima göz önünde tutup unutmamaları, İslam'dan başka izzet ve şeref bilmemeleri, Allah yolunda cihad ederken düşmanın çokluğuna aldırmamaları, Allah'ın gücüne ve kuvvetine güvenmeleri, Allah'a tevekkül ve itimat etmeleri, güzel ahlak sahibi olmaları. Değerli kardeşlerim, sahabe demek, haya demek, edep demek, tevazu, alçakgönüllülük demek, şefkat ve merhamet demek, cömertlik demek, sabır demek, şükür demek, Velhasıl ashab-ı kiram gerçekten de hem Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdikleri çok samimi destek, dini öğrenme ve yaşamaları ve hem de ileriye dönük bizde İslamiyet'in ulaşması için yapmış oldukları fedakarlıkları bakımından müstesna bir nesildir.